Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pk xd oynuyoruz. Hem de ilk defa oynuyoruz. Yanımda arkadaşım Melo var. Hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte dediğimiz gibi pk xd oynuyoruz ama ilk defa oynuyoruz, değil mi?
Vallahi hiç bilmiyorum ben de oyunu.
Evet.
Bugün bakalım ne olacak.
Sıfır. Sıfır bilgi. Yani ben de hiç bilmiyorum ama yeni güncellemeler gelmiş. Bunlara bakacağız. Bu arada yorumlarda beni bilgilendirin bu oyun hakkında. Beni de takip edin bu oyunda. Bu oyunda takip etme var yanlış bilmiyorsam. Benim hesabımda takip edin. NazanNur 2R hashtag kodum da 290'dı yanlış hatırlamıyorsam. Bu kodu da değiştirebiliyor musunuz? Yorumlarda yazın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, burada gördüğünüz gibi de Erva var arkadaşlar. Erva'nın tipi nasıl olmuş sence? Bak bakayım şöyle bir.
Bence saçları falan her şeyi harika arkadaşlar. Sizce nasıl?
Bence çok tatlı. Baksanıza abi adamın saçlarına. Böyle pes pembe bağlamış bana. Biraz bana bozmuş. O Erva'ya tıkladım yanlışlıkla. Erva'yı da böyle görebilirsiniz. Erva, ben sana bir selfie çekmek istiyorum. Ama ben bu selfie'yi yükleyemiyorum. Nasıl yükleyeceğim? <laughs> Senle ben gibi ya. Baksana adama. Biz de böyleyiz arkadaşlar.
Ay.
Bakar mısınız abi adam? Adamın tipine bakın. Dur. Şöyle bir çekelim. Oh! Bakar mısınız arkadaşlar?
Oh, so cute.
Ne kadar tatlı. Gerçekten senle ben bunu mesela bunu yapıyorum. Akışta paylaştım. Akışta paylaşamıyorum. Bunu indiriyorum. Daha sonra herhalde paylaşırım arkadaşlar. Mobilden falan girersem. Erva ne yapıyorsun? Erva ne yapıyorsun? Erva ne yaptın? Ha bak telefona bakıyorum, görüyor musun? Burada mobil bak, burası telefonumuz işte.
Vay.
Bak NazanNur 290. Erva bu ne? Erva! Erva ne yaptın? Oğlum adam beni aldı lan, kucakladı. Allah. Gel bakayım ben seni kucaklayayım. Nasıl kucaklıyoruz acaba? Arabam var mı? Arabam yok herhalde benim. Ben fakir bir insanım şu anda. Bu arada bana nasıl araba olacak? Erva arabam var mı? Bana vermek ister misin bedava araba? Bende yok. <laughs> Bir de vallahi ya.
Çaresiz.
Bu oyunda bir de şey yapılmıyor biliyor musun? Yazılmıyor. Bak mesajını yaz. Mesela ne yazacağız?
Nazan.
Erva. Bak Erva yazıyoruz. Erva diye mesaj atamıyorsun.
Ha.
Gel yazalım. Bak buradan seçiyorsun. Uykum geldi.
Ha.
Sürücünüz geldi.
Kategorilere göre yapabiliyorsun yani.
Aynen. Bak burada işte bunlar falan var. Bunları koyabilirsin böyle. Görüyor musun? Erva niye ağlıyorsun? Allah Allah, adam ağlıyor ya.
Arabası yok diye.
Evet, arabamız yok. Bu arada araba nasıl alacağız? Benim param var. Kaç param var? 11.000 mi? Yok.
118.
118.550 paramız var.
Vay.
%3 de bu elmas herhalde. Elmasım var. Ben de bilmiyorum. Nasıl alınıyor hiç bilmiyoruz. Erva beni nereye götüreceksin? Bugün nereye gideceğiz? Ama bakın burada Miray diye biri var. Lan!
Ha?
Miray!
Miray.
Miray ne yapıyorsun? Melis'in kardeşinin ismi Miray arkadaşlar. Bak bak kızı taşırıyorum. İkisi de aynı, görüyor musun?
Vay vay.
Allah kahretmesin sizi. Ben biliyordum abi bunların burada oynadığını ya. Bu arada herhalde Miray PK XD'de oynuyordu ya.
Aa evet, ben bir ara görmüştüm onu, evet.
Bana da bir şey yaptırdı. Ne dedi? İsmini mi değiştirdi bana? Hangi oyunda o acaba? Avatar bir şey mi neydi ya?
Böyle de karşılıklı konuşuyorlardı, hatta sohbet ediyorlardı.
Evet. Tabii tabii. Yani <laughs>
Gene başladı, gene başladı.
Burada bak tavuklar falan var. Ben mesela pet istiyorum.
Oo.
Nasıl pet alacağım? Bu pet... <laughs> Ben ne abi, bu ne mesela?
Ah.
Burada Lena diye bir kız var. Bu bottur büyük ihtimalle. Bu bot mu? Bunu bana bir şey versin. Aa! Erva!
Aa, bir arkasına bilmem.
Aa! Ay dikkat et, etek altın gözükür kız.
Ece.
Aman Allah. <laughs> Oğlum adam uçuyor. Adamın bir sürü eşyası var. Benim niye yok ya? Benim neyim var?
Erva zengin arkadaşlar.
Bende böyle bir şey var arkadaşlar. Bu ne? Bu nasıl kullanacağım ben bunu? Aa! Aa! <laughs>
Konfeti.
Ben 3 2 kullanımlık kaldı. Neyse Erva, biz bunu senin doğum gününde falan patlatırız. Şimdi harcamayalım. Çok paralı bir şeydir belki. Hiçbir şeyim yok. Baksana sırt çantama ya. Allah kahretmesin arkadaşlar. Bu oyuncakları oynamaya bayılıyorum.
Bot gibisin. <laughs>
<laughs> Evet evet ya. Benimle oynar mısın Erva? Ne olur benimle oynar mısın ya?
Bence biraz insanlara bakalım. İnsanlar ne yapıyor?
İnsanlar bakalım, gel. Gel gel. Nereye gidiyor? Bu insanlar mesela ne yapıyor arkadaşlar? Ben bu oyunu çok anlayayım, bana öğretin. Bak ne bu, ne yap? Nereye gidiyorsun abi?
Saçları güzelmiş.
Ben bunu nasıl bırakacağım? Kaldı bu burada.
Bence arkadaş bulalım.
Elimde. Elimde kaldı. Ben Erva, ah.
Ananas.
Bu ne? Aa.
Ya.
Aa!
Aa, pet oldum.
Erva! Pet oldum.
Pet. İki pet.
<laughs> İki pet olduk şu anda. Ben neyim böyle? Kanadım çok sırıtıyor ama.
Aa.
Erva, <laughs> Erva ne yapıyorsun? <laughs>
Ama senin surat biraz tuhaf.
Evet ya, bu ne abi ya? Ay biz şimdi böyle mi kalacağız Erva?
Ervan'ınki tatlı.
Gel şunları trolleyelim. Merhaba. Aa Erva, unicorn var bak burada. Deniz kızı.
Hmm.
Bu arada yeni bir mini games gelmiş galiba. Erva diyor da abla yeni mini games gelmiş. Ne oluyor Erva ya? Erva ne oluyor?
Erva değişti.
Erva bana benzedi şu an.
<laughs> Evet ikisi.
<laughs> Senle ben olduk şu an. Baksanıza arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi? Şu yukarısını çok merak ediyorum. Arcane kısmı varmış yukarıda. Baksanıza şurada evler var. Benim evim var mı Erva? Erva benim evim var diyor. Gel gidelim. Nasıl gideceğiz? Kendi evimi görmek istiyorum. Allah'ım. Hadi koş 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 koş.
Ha?
Bu kızın saçı da çok güzelmiş ha.
Ben de dedim ya çok
Ben bu arada avatarımı değiştiririm gibi geliyor arkadaşlar ya. Bilmiyorum.
biraz pasif kaldım.
Biraz ya bilmiyorum. <laughs> Bir parayı vurmam lazım bu oyunda benim. Nasıl para vur? Erva nasıl o kadar hızlı koşuyorsun? Nasıl hızlı koşacağım? Nasıl <laughs> hızlı koşacağım? Yardım edin, korkuyorum. Nasıl gideceğim? Aa. Allah Allah. Bir bende bir sıkıntı var ya. Basıyorum gitmiyor. Erva ne yazıyorsun ya? Adam evin.
<laughs>
<laughs> Bir şey yazamıyor. Hangisi benim evim?
Aa, bak Elif yazıyor. Buraya Elif'in evi.
Ha, nerede?
Benim evim nerede? Aa, şurada konum var Naz.
Nerede?
O nasıl ev ya?
Bize niye böyle kötü vermişler ya?
Erva'ya bak. Aynı evlerimiz. Ay evlere baksana. Bu adamın evine girebiliyor muyuz Erva? Aa.
Aa!
Oha! Adamın evine bak.
Oo! Paraya kıymış.
Oğlum adamın koltuğuna bakar mısın?
Para var, huzur var. Para var, huzur var.
Gerçekten baksana adamın boyama şeyi var. Abi çok iyi ev.
Erva dans ediyor.
Erva ne yapıyorsun burada Erva? Bak ben diyorum ki bende 2 tane konfeti var diyorum. Adam burada evinde bir sürü konfeti patlıyor işte. Görüyorsun ne kadar zenginlik işte. Bak burada ne var? Duşakabin mi var?
Vallahi ya.
Bu ne? Küvet mi bu ya?
O yatağa bak, yatağa deniz kabuklu yatak.
Buna nasıl şey yapacağım? <gasps> Aa!
Ay. Banladı bizi.
Evi düzenliyor sahibi, bize attı.
Başka bakalım.
Elif, Ela, YT, Ceylin. Ne oluyor abi? Mesela bu evi...
Aa.
Ceylin ne yapıyorsun burada ya?
Aa, baba keyif.
Baba keyif yapıyor gerçekten. Erva! <laughs> Erva! Niye rahatsızlık veriyorsun insanlara?
Dans ediyor adam, dans ediyor.
Ben de geleyim dur.
Sen de dans et, sen de dans et.
Dansı nasıl yapacağım acaba? Dur. Heh şuradan. Oo!
Oo.
Baba keyif. Bak bu oyunda böyle arkadaş olunuyor demek ki arkadaşlar.
Bak bak bak.
Aynı anda, aynı anda. Şey gibi bir tane akım var ya böyle peş peşe yürüyorlar böyle arkadan doğru geliyor böyle.
Tamam, tamam ya. He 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 he.
Onun gibi böyle. Allah'ım yarabbim. Ceylin bize hiç takmıyor arkadaşlar.
Vallahi ya. Bot galiba.
Gel. Gel gidelim Erva. <laughs> Dans ederek gitmek istiyorum. Bu ne? Eve oha. Eve oha.
Oo. Oo, bu ne?
Oha! Hayvan gibi bir ev.
Rezil dans, rezil dans.
Hii, kanka ben var ya, ben bu oyunu oynarsam arkadaşlar bana öğretin, ben bu oyunu oynayayım. Ben bu oyuna var ya bir ev yaparım.
Üst kata bakalım.
Aklınız hayaliniz durur. Erva ben nasıl hızlı koşacağım, bunu bulmamız lazım ya.
Dans ediyor adam hala.
Vallahi ya. Heh. Baksana abi adamın evine.
Eşya koymamış ama.
Oha Erva at koşturuyor evde.
Heh.
Abi çok fena, çok fena.
Bahçe gibi.
Hadi Erva mini games'e gidelim. Nasıl gideceğiz? Buradan falan. Telefondan mı gideceğiz mini games'lere? Oyunlar bu tarafta ama oyundayken, her de evdeyken gidemiyoruz. Gel ışınlanmamız lazım. Burası çok garip bir ev değil mi?
Vallahi.
En sevdiğim. Bir de benim Allah için ben bir evime girmek istiyorum. Ben bir evime girmek istiyorum.
Fakirhane.
Ne kadar mesela evler? Dur bakayım buradan mı bakılıyor? Ne oldu?
Tamam.
<laughs> Yine evde basacakmışız abi.
Basacaksın.
Hiç ev yok abi.
Para bak orada. Oo, tavşan çok güzel.
Oy, bu ne böyle? 18 dolar. Tavşan evi deliği 240 şeymiş. Bak ben bunu alamıyormuşum. 103 bende var.
O kötü zaten.
Bu fasulye ev var.
Yüz. Güzel değil.
Oha, bak kızınki kaçmış. Biz bunu alabiliyoruz aslında herhalde.
Ama güzel değil.
O kocaman değil miydi ev ya?
Oo bak şu da çok iyi.
Oo, şato var. Baş Hello Kitty!
Hey.
2 tane. Oha!
Para var, huzur var ya.
Aha.
Para var, huzur var.
Aha, ben çok beğendim şunu ya.
Aldım.
Alsak mı acaba ev?
<laughs> Ah, almıyor.
<laughs> Paramız yok Erva. Gel benim eve gel.
Bu ne?
Misafir edeceğim seni Erva.
Çok. Ay.
Ay. Ay misafir etmeyeyim seni Erva. Bu televizyon mu?
Ah.
Bu ne böyle? Kapatın bunu ya. Maça maça. Ay bu ne böyle Erva?
<coughs>
Bu da ben miyim abi? Bu kim? Buna ne basacağız?
Kıyafet galiba.
Ha kıyafet. Hani şey yapabiliriz. Kaydedebiliriz. Erva ne yapıyorsun? Erva! Erva! Kalk oradan kalk.
<laughs>
Adama bak. Adam şey yapıyor. Ay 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 ben yapmadım arkadaşlar. Vallahi ben yapmadım. Oğlum ne oluyor? Değişik bir şey mi?
Ay yatak nevresim.
Yatağın rengi geliyor gidiyor. <laughs> Nevresim ne?
Nevresim.
Nevresim arkadaşlar maşallah. Erva kalk kalk, işe gideceksin kalk.
Ay vay.
Allah'ım ya Rabbim. Çık çık, bana fenalık geldi bu evden, çık. Ben dayanamam abi.
Çok küçük.
Küçücük evde yapamam arkadaşlar.
Bastı bastı.
Bastı. Hadi Erva'cığım o oyuna gidelim. Nereye gideceğiz? Games'lere giriyoruz. Yeni oyun ne abi? Yeni gelenler. O, anlayamıyoruz. Öne çıkanlar. Yeni gelen. Sen git Erva, ben sana ışınlanayım.
Erva.
Oh, ah, akşam oldu.
Oo.
Vallahi akşam oldu.
Oo. Burada tam bir TikTok çekilir.
Aa gitti, vallahi gitti kız.
E biz de gidelim yanına.
Şöyle mi gidiliyor?
Yanına.
Ziyaret et. Git. O Erva online.
Eh. Oh oh oh.
Babalar keyif babalar. Oh, ne yapacağız?
Oyunlar nasıl acaba burada?
İşte ben de çok merak ediyorum. Ne bu, parkur mu bu? Erva nerede? Erva! Heh, gel.
Ah geldi.
Böyle gidiyoruz. Böyle böyle. Ha bu parkur gibi bir şey. Bu yeni mi gelmiş şimdi mesela? Allah. Arkadaşlar bu yeni mi geldi? Bunu yorumlara yazın. Biz çok bilmiyoruz oyunu. Ama bence güzel gibi bak mesela buralar falan.
Hamak.
Yatıp dinlenebiliyorsun herhalde.
Oh.
6 saniye var. Erva hızlıca tamamlamamız lazım bence. Şu bayrakları falan toplayarak gideceğiz. Bu ne böyle? İşte parkur map'i herhalde bu. Şurada lavlardan zıplıyorsun. Bak bu checkpoint aldın bunu. Bu ne oluyor, ne oluyor? Ay yanıyorum. Ona basmamam <laughs> lazımmış.
Alev alev. Cayır cayır.
Vallahi ya. Bak şöyle pıt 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 pıt. Ama çok kötü değil mi? Buradaki ben bütün her şeyi toplamak mı zorundayım? Dümdüz mü gideceğiz yoksa? Allah. Kaktüs girecek bir yerine. Evet yandım. İşte o şeye suya atlamamamız lazımmış bizim.
Ha.
Allah kahretmesin. Bunu kim buraya koydu ya? Hı. Ne yapacağım şimdi? Ervan nereden geçiyoruz?
Atla bunları, dokunma.
Buradan diyor. Gel. Koş koş Erva koş. Arkandan sanki böyle seni koşturuyorlarmış gibi.
Köpek geliyor gibi koş.
Köpek geliyor gibi. <laughs> Baba. Baba.
Korkuyorum.
Korkuyorum koş. Aa öldük. Öldük. Abi biz ne beceriksiz insanlarız ya.
Nasıl ya?
Ben inanamıyorum. Ben böyle beceriksiz bir insanlar görmedim arkadaşlar ya.
Nasıl öldü ben anlamadım ya.
Erva beni yardım et.
Düz yol ak git.
Erva.
Tam sıkıştı.
Erva!
Ha, kork.
Erva! Erva düşeceğim. Ah! Vallahi düş. Bu ne?
Bas bakayım. Oo mini.
Aa! Erva! Annem ol. Annem ol. Annem ol.
Anne.
Anne! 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 Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? <laughs> Sövüyor musun? Ne yapıyorsun bana?
Kızım.
Kızım, evladım. Koş Erva, koş.
Ay çok küçük oldum. Nasıl geçeceğim?
Evet evet. İnşallah atlamada bir sıkıntı yaşamayız. Bismillah. Bence böyle daha iyi gidiyorum arkadaşlar.
Oo daha iyi geçtim.
Bakar mısın? Küçükken daha iyi gidiliyor.
Sincap gibisin.
Ben küçükken çok iyi oyunları şey yapardım, oynardım böyle.
Vay.
Anladın mı espriyi?
Anladım.
Küçükken. Ne oluyor ya? Kafam çarpıyor. Erva! Erva yardım et. Ne yapacağız abi? Buradan nereye gideceğiz? Şaka gibi bir oyun bu. Ne bu böyle? Buradan mı?
Karışık bir parkur.
Hiçbir şey anlaşılmıyor. Ha, buradan diyor. Gel diyor. Heh. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Buradan. Allah!
Havuç koymuş oraya ya. Ama ölmedim herhalde. Üste tırmanacağım.
Nasıl tırmanayım oğlum? <laughs> Gözünü seveyim. Nereden çıkacağım ben üste ya?
Erva. <laughs>
Erva! Erva! Yardım et.
Aa bak şurada sanki bir şey var.
Başka bir dünya.
Erva da geldi.
Neyse arkadaşlar, biz burayı sevmedim ben. Çıkacağım abi ben. Sevmedim abi. Ben burada kimse de yok. Yalnız hissediyorum kendimi.
Bir de böyle karışık bayağı.
Çok evet değişik geldi gözümüze. Ama iyiydi yani. Bakayım bir şöyle. Violin bu kim? Of, adamın motora bak.
Oo.
Adam zengin ya. Aa bak bunlar konuşuyor.
Oo.
Ne yapıyorsun? Ne? Güneş ışığı.
Güneşi.
Ne diyorsun?
Neymiş?
Erva dur, minimum rahatsızlık verelim şunlara, dur.
Ha?
<laughs> Minimum rahatsızlık. Bu ne böyle? Bütün ekranı biz kapladık.
Bak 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 bak. O da sana yapıyor.
Oh. Oh, bu erkek mi acaba? Hangi? Erkek bulamaz mıyız?
Ha? Biliyorsun işini. İşini biliyorsun.
<laughs> Bu kız da baksana abi, kızın tipine. Pıt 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 zıplıyorlar ya. Ay ne değişik şeyler var ya.
Vallahi. Biz şu an burada çok böyle şey kaldık. Gariban.
Vallahi çok garibanım arkadaşlar, yardımcı olun ya. Neyse. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay. Bay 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 bay.